altmış dört nolu kule yerdeki birliğin teminatıydı. İçeri sızabilmeleri için altmış dört nolu kuleyi susturmaları gerekiyordu. O yüzden beş yüzü aşkın teröristin hedefinde kuledeki yedi kahraman vardı. Mete Yarar dünyayla paylaştı bu sesleri. Ses değil, her biri vatan manifestosu. Ve rakamlardan ibaret hayatlara dönüşen kahramanlıklardan yalnızca birinin ses kaydına kulak verin. Film sahnesi değil, hayatın ta kendisi. İhanete karşı senin, benim, bizim için hayatlarını hiçe sayan evlatlarımızın sözlerine dikkat edin.
Üçüncü roketi yedik şu an. Aynı istikamete üçüncü roketi yedik. Bir faaliyet yapamıyoruz. Bizi kaldırmıyor kafamızı. Kapı üzerinden iki tane roket çarptı mevzinin içine girdi. Yeni bir roket daha girdi. Aynı istikamete minareden atıyor büyük bir ihtimal. Çünkü tam içeriye düşürüyor.
elli yedi altmış dört merkez Kartal attı. Bakın bu kayalık bölgesinden kuleye çok miktarda roket isabet ediyor. elli yedi altmış dört konuşuyor merkez bu arka kulübeye. Cinli narlar tarafından yoğun şekilde ateş altındayız. Kulübenin camları parçalanmak üzere. yirmiden fazla isabet aldık. altmış dört konuşuyor. Panzer, Panzer bak o adam roket atmak üzere. Minibüsün hemen yanında, orayı boş bırakmayın. Yanında roketle bekliyor, vuracak bak. Orayı göz açtırma. Ya boşuna. altmış dört roket yedik bahsettiğim noktadan. Panzer çok dikkatli ol. Çok dikkatli ol. Oradaki inşaat halen devam ediyor.
altmış dört konuşuyor efendim. Bir müddet kullandık, şişme yaptı. E zaten şu anda ikinci ve üçüncü katı kullanamıyoruz gayri faal. Bu şekilde bir insan yoğun şekilde roket yiyoruz. Tamam, yedi kişi yedi. Kuleler gayri faal. Sadece aşağıyı kullanabiliyoruz. altmış dört konuşuyor efendim. Tarihe gerek yok efendim. Hayır yaralı. Şu an arkadaşımız bize canla başla yardım etmekte. altmış dört konuşuyor, altmış dört. Bizim kapıya el bombası atıyorlar, içeri sızma olacak.
altmış dört konuşuyor efendim. Peyderpey kuleye çıkmaya çalışıyoruz. Bakın tekrar el bombası yedik. Silahlarımız gayri faal. Tabancayla çıkıp atış atmaya çalışıyoruz. Evet. altmış dört konuşuyor merkez. Tamam, cephede müdahale etmeye çalışacağız. Elimizde başka mühimmat kalmadı.
altmış dört konuşuyor efendim. altmış dördün karşısındaki pembe evden bizi silahlı ve bo- bombalı faaliyet gösteriyor. Bu şekilde bilginiz olsun. Tamam.
elli yedi altmış dört konuşuyor. Merkez canla başla mücadele ediyoruz. Allah'ın izniyle
altmış dört konuşuyor merkez, bu minibüsün arasındaki şahsı tutup şahsı kaçırdılar, kaçırdılar.
altmış dört konuşuyor efendim. Malzememiz olursa biz bu şerefsizlerle sonuna kadar savaşırız. Bize malzeme gönderin abi. Malzeme, malzeme. elli yedi altmış dört konuşuyoruz. Biz burada çatışıyoruz. Sağ olun, mühimmatımız geldiği için direkt çatışıyoruz. Bize mühimmat takviyesi yapın. Bol bol mühimmat takviyesi yapın. altmış dört konuşuyor merkez. Bir sürü leş aldık burada. Burada sonuna kadar mücadele ediyoruz. Kimsenin endişesi olmasın. Bu ülkeyi onlara bırakmıyoruz. Allah'ı Ekber! Allah'ı Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Memlekete sızmış ihanet altmış dört nolu kuleye sızamadı. Kule düşmeyince birliğe de sızamadılar. Televizyon ekranındaki Survivor'dan değildi duyduklarınız. O sesler yüreği bizim için çarpan binlerce yiğidimizden yedisine aitti. O sesleri sakın ha unutmayın.